Yatak odasında neye dikkat etmeli? Yatak odasında biblodur, küçük eşyalardır, ölmüş akrabaların resimleri, Wi-Fi anteni, Bluetooth'lar, cep telefonu gibi bir sürü ıvır zıvır eşyalar, elektronik eşyaları ve duvardaki prizleri, şarj yapan cihazları yatak odanızda tutmayın arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Her şey hakikati görmekle başlar kitabında bunları anlattık. Apple Store, Play Store, Huawei Store'dan da Nefes 21 Pro yazarak uygulama ücretsiz indirip kitabı da oradan dinleyebilirsiniz. Hediye olarak videosunu bırakıyorum. Allah'a emanet. Sizin için 11 tane kitap yazdık. Sabahtan akşama kadar zihninde bir ses durmadan konuşuyorsa Her Şey Hakikati Görmekle Başlar kitabını mutlaka okuyun. Ücretsiz olarak App Store, Play Store, Huawei Store'dan Nefes 21 uygulamasını hemen indirin ve oradan tıklayın, dinleyin.